Sizlerin desteği bizim için aslında devletle
Razı olsun.
Evet, onu da ifade etmekte fayda var yani.
Ondan da razı olsun.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Yeni doğan dediğimiz, yeni doğmuş ama yoğun bakıma ihtiyacı olan yavrularımıza inşallah hizmet verecek tesis.
İnşallah hayırlı olur.
Olacak.
Hayırlı olsun inşallah.
Yani Hayırlı olmasını.
Bu kişi mi oluyor?
Evet. Dördü, yani burası komple yeni doğan yoğun bakım ünitesi olarak.
Evet.
Allah razı olsun.
Hocam.
Buradaki odalar, buradaki yapılar tamamen Allah'a çok şükür yani
Boş oda varsa
Başkanın annesi. Suite odamız. Yani
Tamam, şöyle daha modern, daha güzel.
Tabii tabii.
Biz daha güzelini yapacağız.
Daha güzelini yapacağız.
Yani
Oğlum bana söyledi. Sayın Şemsettin Bey oğluma teklif etti. Ben de kabul ettim. Memnuniyetle kabul ettim. Ve iftihar ediyorum. Memleket için can feda. Her zaman hizmetindeyim. Memleketin hizmetindeyim. Memleket için can feda. Bu şeyleri gördüğüm zaman duygulandım. Allah bütün personelden razı olsun.
Yeni oda yapacaksınız bir de.
Yeni oda yapacağım. Modern bir şey olsun. Sayın hocama ve Şemsettin Bey'e vekil ediyorum. Şöyle modern bir şey olsun. Faturasını takdim ederim inşallah.
Şey yapmasınlar diye son derece böyle
Çok modern oldu maşallah.
Özellikle takdirle karşılıyoruz. Huzurlarınızda da bir kez daha Tevfik amcaya teşekkür ediyoruz. Talay ailesine teşekkür ediyoruz. 2012 yılında faaliyete alınan hastanemiz 150 yataklı olup bulunduğumuz oda gibi tek kişilik odalarda son derece modern bir hastane olarak faaliyetini sürdürmektedir. Bununla birlikte biz yeni doğan yoğun bakım ünitesi faaliyetine başladığımız dönemde sağ olsun Tevfik amcanın oğlu Alaaddin Bey bizimle irtibata geçerek Midyat Devlet Hastanesi'ne ben ne yapabilirim'i ortaya koydu. Bunun üzerine Devlet Vatandaş İşbirliği'nin güzel bir örneğini yeni doğan yoğun bakım ünitemize yaptıkları katkı sayesinde inşallah Midyat Devlet Hastanemizden hizmet alacak olan tüm vatandaşlarımızın hizmetine önümüzdeki hafta itibariyle açacağız. Buradan son derece modern olan bu sağlık tesisinin inşallah Midyatların da desteğiyle daha iyi, daha güzeli oluşturulacak bir noktaya getireceğimizi de temenni ediyoruz.
Sizlerin desteği bizim için aslında devletle vatandaşın...
Abimle gurur duyuyorum. Biz kendi memleketimize yardım ettiğimiz için çok şeyiz, gururluyuz. Herkesi buraya davet ediyoruz. Bütün hemşerilerimizi gelsinler bizim hastanemize, bütün okullarımıza, her tarafa yardım etsinler. Bütün iş adamlarını, Midyat'ta iş adamlarını buraya çağırıyoruz. Gelsinler, memleketi görsünler ve artık gurur duysunlar.
Böyle devam ediyoruz.